Demem lazım diyor. Orada bir şey demem lazım. Ne demem lazım diye aklınızdan geçebilir. Efendim anlatacaktım, unuttum. Beyefendiyle ilgili bir destanı size arz etmeden anlatayım. Hoşuma gitti biliyor musun? Şimdi olacak ya, temsilde hata olmaz. Sayın Başbakanımız, efendim Obama, bir de Hindistan'ın kimse başkanı bilmiyorum. Bir uçakta yolculuk ediyorlar. Yolculuk ederken olacak ya uçak türbülanstan da öte yere çakılmış. Öldürmeyen Allah öldürmez. Herkes ölmüş. Bu üçü sağ kalmış. Burunları da kanamamış işin kötüsü. Obama da sağ. O Hindistan'ınki de sağ. Bizimki de sağ. Şimdi düşmüşler şaşkınlıktan ulan oy biraz da soğuk moğuk var. Aranmaya başlamışlar. Nerede barınacağız biz filan. Artık uçağın düştüğünün şeyini atmışlar ya. Bakmışlar bir ev var orada. Nereye düştüklerini de bilmiyorlar ama gitmişler kapıyı vurmuşlar. Biz böyle böyle sığınacak, yatacak yer arıyoruz demişler. Adam içeriden ev sahibi demiş ki hangi dilde dedi bilmiyorum. Bunlar internasyonel adam, hepsi bilirler. Arapça olsa bizimki bilir. Uzak Doğu dillerindense efendim Hindistanlı bilir. İngilizceyi zaten Obama bilir. Bilmiyorum işte demişler. Adam içeriden demiş ki vallahi benim iki kişilik boş yerim var demiş. Bir kişi ancak kalsa kalsa ahırda kalabilir. Hindistan'ınki tamam ben kalayım demiş. Gitmiş, uzatmayalım. Ulan ahırda kalacak, herkes yerine yerleşmiş. Birazdan nefes nefese Hindistan'ınki gelmiş. Ben orada kalamam. Niye? Orada bizim kutsal saydığımız inek var. Ben o ineğin yanında saygısızlık yapıp uzanıp yatamam. Öyle mi? Gitmiş. O zaman Obama iyi ben kalayım bari demiş. Gitmiş. Biraz sonra da Obama nefes nefese gelmiş. Ya ben de kalamam burada. Niye? Ya orada benim milletimin en önemli gıdalarından olan domuz var. Ben onu yapamam, ondan yan yana kalamam, olmaz demiş. Öyle mi? İyi o zaman ben kalayım demiş bizimkisi. Gitmiş. Biraz sonra kapının önü dolmuş. Ahırda ne kadar hayvan varsa gelmiş kapıya dayanmış. Biz bu adamla aynı yerde kalamayız demiş. Ya, ya niye demişler? Niye kalamazsın falan? Biz Kalamayız onunla, mümkün değil filan. Ahırdan ahıra bizim Tayyip Bey'in sesi geliyor. Siz bakmayın onlara, onlar paralel devletin elemanları, onların ağzına bakmayın falan diyormuş böyle. Şimdi, şimdi kardeş, sayelerinde kepazeliklerini kapatmak için öyle şeyler dinliyoruz, öyle şeyler seyrediyoruz ki, yani hiçbir şeye yanmıyorum da bu milletin zekasıyla bu denli alay edilmesini içime sindiremiyorum, Allah biliyor. Bana ne, kim nereye oyunu verirse versin. Bu millet, karganın zaten ağzımız bozuldu, kusura bakmayın, boka dadanması gibi dadanmış gidiyor. Ne zaman bakalım işi sezer bilmiyorum. Ama bütün bu kepazeliğin içinde o konuşmalar, yüzsüz yüzsüz hala konuşmalar beni çileden çıkardı ve kendi kendime bir akşam şöyle baktım. Dedim ki, Ozan Arif, ne diyorsun sen bu işe? Ondan sonra kendi kendime cevap verdim. Ne diyeyim? Ben kaleme alayım ve başlığını koyayım. Başlığını koymuşsun. Ne demişim? Demişim ki, o mecliste olsam ona derdim ki, başlığı iyi anlayın efendim. Ne demişim? O mecliste olsam ona derdim ki, kime? Gayet açık. Her dörtlükte adı var, merak etmeyin. Benim gizlim saklım yok. Panik yok. Kızmak yok. Otur ve dinle. Ben anlamam hıktı, mıktı Tayyip Bey. Adam gibi konuşalım seninle. Hani la partiniz aktı Tayyip Bey? Hani A K P'li asla çalmazdı? Yolda altın bulsa yine almazdı. Sütte leke olur, sizde olmazdı. Hepiniz tertemiz, paktı Tayyip Bey. Söyleyip dururdun hep orada burada. Neler de yürümüş bak o yollarda. Veya yürütülmüş yağmurda karda. Tam da bu şarkının vakti Tayyip Bey. Aklık taklık bitti, üstüne su iç. Kavramların bile piç ettiniz piç. Ak demekle katran beyazlar mı hiç? Zaten sizde aklık yok mu Tayyip Bey?
Senin mübarekler nasıl çalmışlar? Kasalar yetmemiş kutu bulmuşlar. Saymak için makineler almışlar. Aklık ayakları koktu Tayyip Bey. Senin, senin oğlanlar da iyi vurmuşlar. Şirket, vakıf bayağı kafa yormuşlar. Gemicikler atmış, filo vurmuşlar. Bu oğlanlar kime çekti Tayyip Bey? Bakanların oğlun kızın taşısın, vatandaş da aç karnını kaşısın. Sen böyle mi yürütmenin başısın? Her taraftan pislik aktı Tayyip Bey. Olan bence Ebru Gündeş'e oldu. Ara ara zengin bir koca buldu, onu da bu devlet elinden aldı. Garibim ardından baktı Tayyip Bey. Dediniz ki götürene maşallah, götürmeyen götürecek inşallah. Ağzınızdan düşmüyordu hiç Allah. Allah sizi kırdı, döktü Tayyip Bey. Dedim, demedim mi size, sizde riya var. Sofinin riyası mümine zarar. Gerçek mümin sizden ar ediyor, ar. Riyanız onları yaktı Tayyip Bey. Ne ara verdiniz ne de durdunuz. Türklüğe vurdunuz, Türk'e vurdunuz. Bu millet rey verdi, siz kudurdunuz. Yalan mı? Bu, bu size haktı Tayyip Bey. İç siyaset berbat. Dış siyaset bok. Düşündüm o zaman reyin neden çok? Baktım ki karşımda muhalefet yok. Yoksa millet sizden bıktı Tayyip Bey. Yazıklar olsun be sana yazıklar. Türk'ten makbul oldu kara bozuklar. Kime girdi sivrilttiğin kazıklar? Kim kimin ardına çaktı Tayyip Bey? Daha, daha neler çıkar kimse bilmiyor. Tevekkeli ondan yüzün gülmüyor. İstikbalin parlak gibi gelmiyor. Hoca sana fena taktı Tayyip Bey. İstersen tekrar git.
İstersen tekrar git öp ellerini, muhafaza etmeye bak yerini. Çünkü bak Çankaya hayallerini hocanın duası yıktı Tayyip Bey. Dış güçler, mış güçler, paralel devlet, başta olan sensin, ağlama hallet. Hep mağdur pozları, keriz ya millet, değiştir bunu be, sıktı Tayyip Bey. Enayi yerine koymayın bizi, rüşvet ve yolsuzluk kitlemiş sizi. Pabuç kutusuna bunca dövizi düş, düşmüşler mi getirip tıktı Tayyip Bey. Ateş yoksa ateş, dumanı tütmez. Ben arifsem sizden bu leke gitmez. Ağzınızla, ağzınızla kuş tutsanız kâr etmez. Adınız, adınız hırsıza çıktı Tayyip Bey. Adınız hırsıza çıktı Tayyip Bey.